Avrupa Şampiyonu'nun yeni hedefi Dünya Şampiyonluğu. Para Tekvando Avrupa Şampiyonu Sabit Köse ve antrenörü Hasan Erişik, Beyzade FM TV'ye konuk oldu. Avrupa Şampiyonluğunu elde ederek Hatay'ımıza ve ülkemize büyük gurur yaşatan milli tekvandocu Sabit Köse, çok mutlu ve gururlu olduğunu belirterek başarıda emeği geçenlere teşekkür etti.
2011'de bir Avrupa üçüncülüğüm var. 2018'de Bulgaristan'da Avrupa ikinciliğim var. 2019'da dünya üçüncülüğüm var. Ve en sonunda bu en son Avrupa şampiyonu İstanbul'da yapalım. Orada şampiyonluğa ulaştık. Duygularım nasıl? Çok mutluyum, çok gururluyum. Bu böyle bir gurur, böyle bir mutluluk herkese nasip olmaz. Allah'a şükür bana nasip oldu. Hatay'dan engelliler arasında. Bu başarımda emeği geçen eşim, başta eşim, sonra Hasan Hocam, Tekvando Federasyonumuz, antrenörlerimiz, emeğin kim varsa hepsinden Allah razı olsun. Teşekkürümü sunuyorum.
Sabit Köse yeni hedeflerinin 5 ay sonra Çin'de yapılacak olan Dünya Şampiyonluğunu elde etmek olduğunu sözlerine ekledi.
Tabii mesela yakın zamanda işte 5 ay sonra Çin'de yapılacak dünya şampiyonası var. Sabit onu hazırlıyoruz. Ama dediğimiz gibi biz 7'den 70'e herkese spor yaptırıyoruz.
Evet. Sizin de herhalde bundan sonraki hedefiniz dünya şampiyonluğu.
Evet, Dünya şampiyonu inşallah. En iyi şekilde ülkemizi ve ilimizi temsil etmeye çalışacağız.
İnşallah. Çin'deki dünya şampiyonu değil mi? 5 ay sonra mı?
Evet, Çin'de. Evet.
Ondan sonra bir Fransa var herhalde.
O 2024 olimpiyatlara gitmeye çalışacağız inşallah.
Olimpiyat. 2024 olimpiyatlar. Onlara hazırlıyorsunuz. Çok önemli. Artık bir dünya şampiyonu da bekliyoruz ama bu gurur da tabii çok önemli.
İnşallah.
Çoktan da böyle sevinçleri de yaşamamıştık.